Merhaba kıymetli dostlar. Ben uzman psikolojik danışman Orhan Aslan. Bugün sizlerle çocuk psikolojisinde önemli olduğunu düşündüğüm bir konuyu paylaşmak istiyorum. Şimdi her anne baba çocuğunun başarılı ve mutlu olmasını ister. Ve belki de bu anne babaların en doğal hakkıdır. Peki çocuklarımız bir başarı elde ettiklerinde ya da bir şeyler yanlış gittiğinde onlara gösterdiğimiz tepkiler nasıl oluyor? Daha doğrusu daha detayına inmek gerekirse onları hangi sıfatlar üzerinden takdir ediyoruz veya eleştiriyoruz? Buna biraz detaylı bakacağız bugün. Şimdi çocukları överken genelde ailelerden duyduğum, mesela överken akıllı oğlum, güzel kızım, yakışıklı paşam, harika matematiği var, çok başarılı, çok zeki gibi sıfatlarla onların takdirlerini, onların başarılarını takdirle karşılıyorlar. Bazen de eleştirirken çok sakarsın, aptalca iş yapıyorsun, tembelsin, yine bu işi batırdın şeklinde tepkiler görüyorum. Peki bunlar ne kadar masum? Bu sıfatlarla onlara hitap etmek, onların kişiliklerinde veya potansiyellerinde ne gibi bir etkiye yol açıyor? Şimdi onlara bakalım. Bir uzman olarak şunu söyleyebilirim ki, çocuklarınızı överken veya eleştirirken sıfatlarda e, çok takılmamanızı, sıfatlara vurguda bulunmamanızı önemli istirham ediyorum. Neden önemli bu? Çünkü çocuğunuz sizin kullandığınız o sıfata e, gereğinden fazla maruz kaldığında bir süre sonra kendisi de o sıfatı kabul etmeye başlayacak ve o sıfata e, uygun olarak davranmaya başlayacaktır. Nasıl? Bir örnekle açıklayayım. Mesela çok akıllısın, çok zekisin hitabına, sıfatına fazlaca maruz kalan bir çocuk belli bir süre sonra hmm, ben akıllıyım, ben zekiyim, ben zaten hepsini anlıyorum, yapabiliyorum diyerek bir müddet sonra çalışmayı bırakmaya başlıyor. Bir iki yıl bu e, bunun etkilerini görmüyor. Çünkü cepteki bilgileri kullanmaya devam ediyor. Bunlarla bir müddet daha e, ilerliyor. Fakat sonrasında artık e, öğrenmediği o bilgileri, önemsemediği bilgileri karşısına dağ gibi yığılmış olarak çıkıyor. Çünkü bilginin üzerine yeni bilgiler eklemesi lazım ki akranlarının e, hızına yetişebilsin, kendi potansiyelini rahat olarak yansıtabilsin diye. Peki ne oluyor sonrasında? Bu sefer çalışmayı bıraktığı için başarısızlıklar ard arda gelmeye başlıyor. Bu çocuğun zihninde, çocuğun bünyesinde daha büyük yıkımlara yol açıyor. Bir başka örnek verecek olursak mesela negatif sıfatlarla ilgili bir örnek. Ee, örneğin derslerinde çalışmakta yeterince efor sarf etmeyen bir çocuğa tembelsin veya tembel sıfatı üzerinden fazlaca eleştiride bulunulduğunda çocuk e, bu eleştiriyi, anne babanın iyi niyetle belki yaptığı bu eleştiriyi kendi kişiliğine yönelik bir saldırı olarak algılamaya başlıyor ve savunmaya geçiyor. Karşı tepki geliştirme yoluna gidiyor. Sizin niyetiniz onu aslında motive etmekti. Onu bu ataletten, bu e, nasıl diyeyim, e, potansiyelini kullanmamaktan onu alıkoymak ve ona e, güzel bir yol göstermekti belki ama çocuğunuz bunun yerine tepki geliştiriyor, savunma moduna geçiyor ve onun zihnine, bünyesine belki tembel kişilik tuğlasını yerleştirmiş oluyorsunuz. Peki nasıl hitap etmek daha doğru olur? Madem bunları kullanmayacağız, o zaman şuna geliyor. Birinci kural, sıfatlara kesinlikle vurguda bulunmayın. Ne övmek için ne de eleştirmek için. İkinci kural, emeğini, harcadığı zamanı ve verdiği çabayı nazara verin. Örnek takdir cümleleriyle ilgili neler olabilir? Mesela, ee, bu sorun çok güzel ve çok akıllıca halletti. Öğrendiğin bilgileri güzel kullanıyorsun. Bu elbise sana çok yakışmış. Her zamanki gibi yine etrafa güzellik saçıyorsun. Bu elbise aslında tam sana olmuş, harika görünüyorsun denilebilir. Örnek eleştiri cümleleri ne olabilir? Mesela bir şeyler yanlış gittiğinde veya yapılmadığında e, mesela sakarsın yerine dikkatli olmalısın, daha dikkatli olabilirsin. Tembelsin yerine başarılı olmak için aslında her şeye sahipsin, kendine haksızlık etme. E, daha önemli gördüğünüz bir problem, bir ihmal görüyorsanız o zaman önemli bir konu var, onu mutlaka seninle konuşmam lazım deyip ona özel bir zaman ayırmanız ve ona e, sıfatlarla eleştiride bulunup kişiliğine, potansiyeline zarar vermemeye dikkat etmeniz daha pozitif olacaktır. O zaman çocuklara hep şu mesajı vermiş oluruz. E, çaba sarf et, emek harca, zaman ayır, dikkat et, muhakkak başarırsın. Üstelik bu mesajları doğal bir şekilde verdiğiniz için çocuğunuz e, size yönelik negatif bir tutum içine girmeyecektir. Kişiliği ve potansiyeli bundan zarar görmeyecektir. Unutmayın, çocuklarımızın benlikleri, karakterleri ve kişilikleri e, sözlerimizle, tutumlarımızla ve tepkilerimizle şekilleniyor ve inşa ediliyor. Ağzımızdan çıkan kelimelerle, verdiğimiz tepkilerle, kullandığımız sıfatlarla onların e, bünyelerine, kişiliklerine zarar vermeme konusunda daha hassas davranmaya gayret etmemiz lazım. Yanlış kullanılan ifadeler e, ilerleyen zamanlarda çocuklarınızın ruh dünyasında hiç beklenmedik problemlere yol açabiliyor. Özellikle çocuklar bu konuda e, çocukluğundan getirdiği yanlış sıfatlar ile alakalı etiketlerden kurtulamadıklarında bu onların kişiliklerinde bir tuğla olarak yerleşiyor. Zamanla davranışlarına, ilişkilerine, iletişim tekniklerine yansıyor. Agresif olabiliyorlar, alıngan olabiliyorlar, kırılgan bir modda olabiliyorlar veya öfkesini kontrol edemeyen bir kişiliğe bürünebiliyorlar. Yani şuna gelmek istiyorum. İnsan ağzından çıkan sözün esiri olurmuş. Dolayısıyla sözlerimize, ağzımızdan çıkan kelimenin karşımızdaki insanların bünyesinde nasıl bir etki oluştuğuna dikkat etmemiz lazım. Başka bir konuda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.